Bugün sizlerle parkur videosu oynuyoruz. Bölüm bir. Evet, Eray var.
İki.
İbo var.
Bölüm iki.
Ben varım.
Bölüm iki.
Ya sen ata atmadan önce ben atarım bunu.
Ben atıyorum.
Aynen ya.
Tamam, bölüm iki.
Ay.
iki de olabilir, bir de.
Oğlum bu daha zor ya. Daha zor.
Eh, çok çıl çıldırtan bir parkurdayız.
Haydi bismillah.
Anam düştüm.
Oo.
Düştüm abi ya, düştüm ya.
Oo.
Mal.
Abi düştüm ya.
Ta şuraya kadar gitti, oradan düştü ya. Akıllı insan.
Sen de düştün.
İbo sen bizden iyiydin, ne oldu?
Eray hiç gidemedi oraya. <laughs>
Aynen.
E senden
Ben iki kere gittim lan.
Ben de üç kere. Alan kime?
Şimdi dört olacak.
ben
Ben buraya niye geldim?
Malsın, niye geldin?
ben oradan geçemiyorum ya.
Ama çitler zor ya.
Yo, en kolayı.
Ya en kolay. Tabi tabi, şurada düşen kimdi?
Ama
Oğlum var ya sudan
Ya!
uzaklaştım.
Ya çıldıracağım, şuraya niye merdiven koymamış?
dönüyorsun ya.
Niye burada checkpoint yok ya?
<laughs> Yine mi oraya düştü? <laughs> Mal.
Eray seni boostluyorum hadi.
Ortadan mı gidiyorsun sen? Ömer ortadan mı gidiyorsun?
Ne?
Yemek yemek. Sus mal.
Ha, hep ortadan gidiyorum. Ortadan bir kere, iki kere geçince. Bismillah.
Düş.
Bismillah. Hadi. Ya İbo senin.
<laughs> Ben şom ağzıyım oğlum.
Şimdi nasıl desem totem yapıyoruz.
Ezan ok.
Evet. Masa beşe elli kuruş. <laughs> Geçti.
Oğlum ben onda birinci bölüm dedim lan.
Eray adı geçemedik.
Geçtim, bölüm bitti.
Nasıl bitti?
Şaka.
Yalancı ya.
Mal ilk şeyi bitirmiştir. <laughs>
Lan! Yine düştüm.
<laughs>
Abi düştüm ya. Yine düştüm ya.
Evet, saymalı totem yapıyoruz. bir iki üç <laughs> üç buçuk.
on beş. yirmi beş. Beş buçuk düştü.
Hadi ben de saymalı yapacağım.
Ben de yapacağım.
Bak şimdi.
Bir, iki.
Bir olma bir bile yapamadım.
Bir de mi düştü?
<laughs>
<laughs> Bir de mi düştü?
Ee,
Eray'ın sesi böyle gelebilir. Eray telefondan geliyor. Mikrofon yok.
ay yine düştüm bir de.
Ben de. Ben merdivende düştüm. Bakın. Abinin joyuncu. Bir, iki, hoppa, üç.
Bir, bu, bu sefer oradan gideceğim lan.
Bir,
bir, iki, üç think olmadı.
iki, Üç oldu. Olmadı.
Fo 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 fo
Başka parkur.
Dört.
fo. Bir üçümüz kalmışız lan.
Beş.
Şş, üçümüz kaldık.
Aynen.
Başka parkur açacak.
Server'dan girdiğimiz için arkadaşlar başkaları da girebiliyor. Ne?
Başka parkur açacak.
Ben başka haritaya gidiyorum ya. Bu ne ya? Bak bu sıktı.
Ne diyorsun lan?
Ben ba- başka hareket, haritaya gidiyorum.
Aynen.
Hayır ya. Bir on dakika oynayalım. Part iki olsun.
Çıktım ben.
Şş, part iki olsun. Tamam mı?
Yok oğlum yok. Aynı videoda değişik olsun.
Tamam arkadaşlar. Biz bir sonraki parkurda hemen geliyoruz. İkinci parkur şeyimiz. Yanında yine Eray, İbo, İbo var. Part iki bu. Part iki mi lan? Eyvah.
Evet.
Bu daha zor lan.
Dakika bir, gol bir düştük. Şurada merdiven var. Oradan çıkamıyoruz.
Konu. Lan mı çıkamıyorum?
Ah, bizim için en zor şey.
Bu mal da buraya gitmeye çalışıyor.
Cheat.
Sen akıllı mısın Eray ya?
<laughs> Nereye? <laughs> Buraya mı?
Ha, ha, akıllıyım.
Evet. Belki oradan bir yol var.
Merdivenden çıkamıyorum lan. Lan merdivenden çıkamıyorum.
Ezikler kaldınız orada. Ezik. Ezik.
Sen bak bak düşecek. Bak bak. Nasıl düşecek?
<laughs> Bak düşüyor. Hop.
Bak bak. Bak bak.
La!
<laughs> Bu da bize diyor.
<laughs> Eray hala orada. <laughs> Üçüncü çitte düştü.
<laughs>
Mal lan bu İbo. O şeyleri sen nasıl geçemedin? Kapak gibi olan şeyleri.
Düştüm. Düştüm. Susun. Eray dua düş çıkamıyorsun ya. Bir de bize diyor.
Ezan hala okunuyor mu lan? Okunuyordu.
Evet.
Ha. Birinci şeyi <laughs> geçemiyoruz Eray artık.
Ben çözdüm lan taktiği.
Artistliğin kime?
Ya oha siz nasıl geçiyorsunuz lan?
Çık lan oradan.
Geç. Sen geç.
Ya Er, İbo içimdesin.
Sen geç. Bekle.
Öleceksiniz.
Baba şu adamın şeyini kapattım ama mal aşağı düştü.
Çıktı oğlum o adam.
Çıktı mı?
Hı.
Bug oldu. Lag. Ah! Yapma! Ya, ya İbo vallahi <laughs> İbo bak öyle yapma. Sinir ediyorsun beni.
Böyle bir şey var mı abi ya? Beni görüyor musun? Şey, kamera gösteriyor değil mi beni?
Ha, <laughs> kamera gösteriyor. Profesyonel kamerayla çekiyoruz.
Onu bir...
<laughs> Eray'dan merdiveni çıkamıyor.
Evet sen sen hiç o yüne gidemedin değil mi?
İkimiz mi var? Yok.
Abi buradan nereye zıplayacağız?
<laughs>
Hani merdiven.
Düştüm.
Ömer. Ömer neredeyim?
Oğlum nasıl gidiyor?
Ömer tepene bak.
Taktiği ne?
Ömer. Neredeyim? Nasıl zıplayacağım?
Oradan şu karşıya mı zıplayacaksın?
Taktiği ne?
Herhalde.
Taktiği, taktiği.
Zıpladım.
Taktiği ne oğlum?
<laughs> Ya bak bir kere tıklayıp şey yapacaksın.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Ömer.
Ne?
Bana bak. Bana bak bana.
Ya oğlum oradan geçiş yok. Ah lag oldu.
Bitirdim bitirdim.
Aferin. Ey biz gel atla aşağı bir daha bitir hadi.
Bana ne?
Oğlum biz şuradan nasıl geçeceğiz orayı bilmiyorum.
Bitirdim. O.
Ömer sen nasıl geçiyorsun orayı?
Don verdi.
Aa, burayı.
Don verdi.
Kaç?
Vo Lan Ömer.
Ömer buraya nasıl geçiyorsun?
Ne?
Don verdi.
Don mu? Ne?
Ha don verdi. Iron.
Iron bir şey değil, Iron bende de var. Ama şu an giymedim.
Son, son çubukta düştü.
Para vermedi mi?
Bakayım yok.
Bir, bir dahaki e, üçüncü parta geçelim mi?
Geçek.
Şu an.
Evet. Hadi üçüncü partta güle güle. E, görüşürüz. Arkadaşlar parkuru üçte karşınızdayız. E, part üç ne part lan aşağı düştük hemen.
Ya.
Ve çok karışık.
Merhaba arkadaşlar.
Çok kişi var, bir de biraz lag var. Yine aynı kişiler. Hadi geçeriz. Biliyorum ben bunu. Lan nasıl düşerim ben oradan ya?
Çok kişi var ya.
Aynen lag var biraz.
Yok hiç lag yok.
Ya sen de yok, bende var. Video çekiyorum oğlum ben.
Lan kapı açılıyor.
<laughs> Lan kapı açılıyor. Ya şu şey yapıyor.
Vallahi düş düş düşürmeye çalışıyorlar.
Adam aha aşağı düştü. Oh canıma değsin. Lan hayır hayır çık çık çık. Açın şurayı ya. Abi bu ne ya?
Ben yaptım, ben yaptım.
Neyi yaptın?
Onu. <laughs>
Akıllı mısın sen? Kendi de düştü. Bize şey yaptı, kendi de.
Ben düşmedim ki.
Aşağıdaki kim?
Ölüm.
Ben buradayım.
İbo bak yapma öyle şeyler.
Ama. Lan çıkın. Lan oğlum. Biriniz gidiyor, biriniz geliyor. Allah'ım ya.
Oğlum ne, ne biçim bir şey ya?
Ne yapıyor lan bu? <laughs> Şşş. <laughs>
Lan yapamadım lan. Abi parkur dörtte girek mi?
Yok yok. Şu bitsin gireriz. Biraz oynayak lan, hiç oynamadık.
Evet.
Bu kolaymış lan o şeyi.
Yok lan diğeri daha kolay.
Kolay mı?
<laughs> Bence kolay mı?
Lan bir şey geçemedim ya. Merdivenlerde takılıyorum hep.
Oğlum hep geçtim merdivende takılıyorum.
Ben çıktım. Buradan ne yapacağız?
Merdivene tırmanacağım.
E tırmandım.
Oradan herhalde şey ağız şuraya zıplayacağım bak. Orada boşluk var.
Ha Allah. Ya olamaz böyle bir şey ya. İbo niye baştan söylemiyor?
Oğlum bu ne ya?
Lan bu ne yapıyor ya? Abi direkt zıplanır mı oraya?
Direkt zıplanıyor oğlum.
<laughs> Eray'a bak. Aa takım. <laughs> Ya oğlum açsana orayı. O da gitmiş kapatıyor ya.
Ya kim düşürdü?
E, bak İbo mal gitti adamın şeyi, adamın durduğu şeyi kapatmaya <laughs> çalışıyor.
Oh ben yaptım.
Bu da adam da gitti bunun şeyi kapattı.
Aşağıyı atlayın. Kaktüslerin ortasına. Oha.
Allah Allah.
Eray düşemiyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben siz daha oh neredesiniz ezmeler?
Ezme mi?
Evet.
Seni döverim bak.
Ya çıksana lan lan.
Çıksana.
Ya Eray.
Abi bu parkurda bitirirsem artık pro. Pro İbrahim Pro.
Ya akıllı bu insanlar ya.
<laughs> Düştüm.
Aynı Ömer gibi. Lan ne oluyor lan?
Ya abi ben bu adamı döverim ha.
Lan takılı kal.
Oğlum tam geçiyorum adam şeyi kapatıyor ya.
<laughs> Lan.
<laughs> İbo ne oldu İbo? Ha İbo değilmiş lan bu.
Ha ben buradayım oğlum.
İbo sen sandın. Bak Eray kapattı mı sen orayı? Ya abi açsana orayı.
Lan. Oğlum çıksana, göremiyorum hiçbir şey.
<laughs> Ya mal orayı niye kapattı? Aa şurası şeymiş. Ya abi kim açıp kapatıyor bunu ya?
<laughs> Oğlum çok kalabalık.
Hadi lan az kalsın şey oluyordu. Oh canıma değsin oh. Adam hack. Hack var adamda. Adam düştüğü yerden başlıyor.
Oğlum o merdiveni tırmanamıyorum. İbo neredesin?
Of. Abici bir şey diyeceğim ben. Finish.
Oha yine mi bitirdin?
Vallahi bitirdim.
Biz daha oralara gelemedik lan.
Para kazandın mı?
Yok.
Nasıl ya? Niye yapıyorsun ki o zaman sen bu şeyleri? Ne verdi?
Zırh.
Ne zırh?
Iron.
<laughs> Iron set oluyordu.
Ha.
Ben çıkıyorum buradan abi. Videoyu kapat Ömer.
Hadi video dört, şey part dörde geçiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hep ben ya.
İyi günler.
Pa e, parkur dört müydü lan? Hatırlamıyorum bak şimdi. Şimdi üçü mü ne çektik? Evet dörtteyiz.
Ve Ömer dakika bir gol bir düş.
İbo yine bitirirse beşe geçeceğiz.
Bak ben neredeyim, bak ben neredeyim.
Aynen.
İbo Eray ilk defa çıkmış herhalde.
Hep ben ya.
<laughs>
Aynen.
Oğlum ben daha birinci şeyi atlayamıyorum lan.
İlk defa geçtim. İlk defa geçtim.
Sprint at. Zıpla. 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 Zıpla.
Adama bak nasıl geçiyor. Ya oğlum lag var lag. Eray bu sen misin?
Allah ben de sıfırlak.
Yani.
Anam shift'e bastım havada.
Mal ben video çekiyorum yoksa bende de
Aa!
Ömer.
lag yok.
Ömer neredesin?
Arkandayım.
Ömer nerede lan?
Mal arkanda.
Lan beni bekleyin. Farfar e...
Ya.
Ya oğlum lag var ya.
İkisi aynı anda böyle.
Boosting. Ya çıkın bak teker teker hadi. Sen iyi. Adam inşallah buraya checkpoint koy koymuştur yoksa ben birinci şey geçemiyorum daha.
Vay! <laughs>
Bir dakika durduruyorum ben hemen geleceğim.
Mal.
Arkadaşlar e, şu bu son denemem kapatıyorum. Evet neyse arkadaşlar güle güle kendinize iyi bakın. E, ikinci bölüm parkur.
Aa!
Güle hadi güle güle deyin. Desenize lan.
İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.
Yürü, yürü.